Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Bu dersimizde Yüce Allah'ın izniyle Araf suresi 31. ayeti anlamaya çalışacağız. Biz ilke olarak şunu söylemekteyiz. Kur'an-ı Kerim'in doğru bir şekilde anlaşılması için dil, bağlam ve ortam gerekli. İşte dil, bağlam ve ortamın devre dışı kaldığı durumlarda ortaya çıkan eksiklikleri ve zafiyetleri sizlere bir örnek üzerinden göstermeye çalışacağız. Şimdi bu ayet-i kerime metnine baktığımızda Ya beni Adem hudu zinetekum ifadesi, buna bilhassa dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü en fazla eksik anlaşılan yerlerden bir tanesi burası. İkinci maddemiz inde kulli mescidin ifadesi ve daha sonrasında ve la tusrifu kelimesi. Bu israf kelimesinin mahiyeti de maalesef eksik anlaşılmıştır. Bir de bunların kendi içerisindeki bütünlüğü. Şimdi bizim Türkçe çevirilere baktığımız zaman arkadaşlar, Türkçe çeviriler içerisinde birkaç tanesini örnek olarak buraya almaya çalıştım. Mesela birinci çeviriye baktığımız zaman, ey Ademoğulları, namaz kılacağınız her vakit, namaz kılacağınız her vakit. Şimdi bu ifadede namaz kelimesi geçmiyor. Ne geçiyor? Mescit kelimesi geçiyor. Elbisenizi giyin. Tamam, burası anlaşıldı. Ondan sonra süslenin. Peki elbisenizi giyin ve süslenin arasında nasıl bir ilişki var? Bu ifade bize tam olarak neyi gösteriyor? Halbuki ayette hudu zinetekum ifadesi geçiyor. Yiyin, için, israf etmeyin, şüphe yok ki o müsrifleri sevmez şeklinde bir mananın verildiğini görüyoruz. Burada az önce de ifade etmiş olduğumuz gibi sanki normal bir şekilde giyim, kuşam, yeme ve içmeden bahseden bir ayet-i kerime olarak takdim edilmekte. Ey Ademoğulları, Allah'a kulluk olsun diye yapıp ettiğiniz her işte, bu ifade ayette geçmiyor. Kendinize çeki düzen verin. Bu da geçmiyor. Yiyin için fakat saçıp savurmayın. Çünkü Allah savurganları sevmez. Ne demek yani Allah Azze ve Celle savurganları sevmez? Ondan sonra şunu da sorgulamak gerekiyor. Elbisenizi giyin diyelim mesela birinci çeviriye baktığımızda. Sonra yiyin, için ve sonrasında israf etmeyin. Bu maddeler arasında nasıl bir mana ilişkisi söz konusu? Maalesef bunun da cevabını burada bulamıyoruz. Ey Ademoğulları demiş bir tanesi de, her mescit yanında zinetlerinizi takının. Şimdi her mescit yanında ne demek? Yani bir Türk okur bu ifadeyi okuduğu zaman ne anlayabilir? Ne anlar? Bir de işin garip tarafı, Bir kere çeviride, mealde bir çeviri olduğuna göre kaynak dil ile hedef dili iyi bilmek gerekiyor. Bir kişi iki dilden birisine vakıf değilse bu işe girişmemesi gerekiyor. Dolayısıyla zinetlerinizi takının ifadesi Türkçe'de çok farklı anlaşılan bir ifade, bir terkip. TDK'ya baktığınızda zinet kelimesinin süs anlamına geldiğini göreceksiniz. Yani süslerinizi giyin ne demek o zaman? Ne anlama gelecek bu ayet-i kerime? Yiyin, için ve israf etmeyin çünkü o israf edenleri sevmez. Diğer ifadeler de aşağı yukarı aynı şekilde. Ey Ademoğulları, her namaz kılacağınızda güzelce giyinin, yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Son çeviriye baktığımızda, ey Ademoğulları, her ibadet edilen yerde, her mescide gidişinizde, insan içine çıkarken, yani ne demekse artık bu, güzel elbiselerinizi giyin, yiyin, için, ölçülü, sağlıklı ve meşru yeme içme sınırını aşmayın. Yani sanki burada tıbbi bir tavsiye varmış gibi bir telakki ortaya çıkıyor. Allah ölçüsüzleri, sağlıklarını bozanları, meşru yeme içme sınırını aşanları sevmez. Yani bir kere bu mealler içerisindeki Allahu alem en kötü olanı bu. Şimdi arkadaşlar ayetin bağlamına bakmamız gerekiyor. Ayetin bağlamı aslında ayetin fehvasını, muhtevasını, manasını bize açıkça ifade etmekte. Ancak dediğimiz gibi burada dil, bağlam ve ortam devre dışı bırakıldığı için bu tür tuhaf şeyler ortaya çıkabilmekte. Şimdi bizim işlediğimiz ayet-i kerime Araf suresi 31. ayet-i kerime. Dolayısıyla bir öncesine gidelim ve sonrasına bakalım. Öncesine gittiğimizde Ya beni Adem la yeftinennekumuş şeytanu ifadesiyle başlıyor. Sonrasında yenzi'u anhuma libasehuma liyuriyehuma sevatihima. Bu bir. Bunu unutmayalım. 28. ayete baktığımızda Araf suresi, bu çok önemli. Asıl itibariyle konumuzun özünü bu ayet-i kerime oluşturuyor. Ve izâ fe'alu fâhişeten, onlar herhangi bir çirkinlik, kötülük, fuhşiyat işlediğinde, yaptığında, Mekkeli müşriklerden bahsediyor. Kalu derler ki vecedna aleyha âbâena. Biz babalarımızı bu işin üzerinde bulduk. Bir de vallahu emarana biha. Bunu bize Allah emretti. Aslında ayet-i kerimenin tam da eleştirmiş olduğu nokta burası. Evet, 29. ayet-i kerime baktığımız zaman burada 31. ayeti anlamamızı sağlayan birçok ifade var. Mesela bunlardan bir tanesi kul de ki emara rabbi bil qisti. Bu ifadeyi unutmuyoruz. Ve aqimu vucuhakum inde kulli mescidin. Bakınız tekrar burada geçti. Bir de ved'uhu muhlisine lehu'd-din. Ondan sonra ayetin sonrasına baktığımızda hemen sonrasında kul de ki men harrame zinetallahi leti ahrace li'ibadihi ve't-tayyibati minel rizki. Yani burada Mekkeli müşriklerin kendilerince haram kıldığı bir şeyi eleştiriyor. Ayetin sonrası da bu şekilde, öncesi de bu şekilde, siyak ve sibak bunu aşikar bir şekilde bize ifade ediyor. Ama buna rağmen bu Araf suresi 31. ayet-i kerime böyle sağlıklı beslenmenin prensip ve ilkesi olarak anlatılıyor veyahut da sadece yeme ve içme konusunda işte israf etmeyin gibi anlaşılıyor. Ondan sonra 33. ayet-i kerime Kul innema harrama rabbiyel fevahişe ma zahara minha ve ma batan. Yani aslında siz gerçek haramları soruyorsanız Allah Azze ve Celle sizin bu yaptığınız fahişe tarzı geçmişti ya, fahişe kelimesi, yani bu çirkinlikleri Allah haram kılmış. Ma zahara minha ve ma batan vel ithme vel bagye bi gayril hakki ve en tuşriku billahi ma lem yunezzil bihi sultana ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Eğer gerçek haramı soruyorsanız Cenab-ı Hak burada açık ve gizli olan çirkinlikleri haram kılmış. Günahları haram kılmış. Haksız yere azgınlığı, zulmü haram kılmış. Allah Azze ve Celle'nin herhangi bir belge indirmediği bir konuda, indirmemesine rağmen daha doğrusu, şirk koşmanızı haram kılmış ve nihayetinde bilmediğiniz şeyleri Allah'a söylemeniz, yani bir nevi iftira etmeniz haram kılınmış. Gerçek haramlar bunlar demek istiyor ayet-i kerime. Şimdi bunu ifade ettikten sonra arkadaşlar ayetin bağlamı aslında bizim işleyeceğimiz ayet-i kerime Araf 31. Araf 31'in öncesine baktığınızda bu mana ortaya çıkıyor. Sonrasına baktığınız zaman da bu mana ortaya çıkıyor. Şimdi ayetin nüzul ortamına bakalım. Aslında bu ayet-i kerime tevhid ve şirk mücadelesi bağlamında söylenmiş bir ifade. Çünkü suremiz Mekki surelerden bir tanesi, yani hicret öncesinde inmiştir. Bu süreçte müminler Mekke'de varoluş mücadelesini sergilemekteydiler. Gergin bir ortam vardı. Müminler her türlü zulüm ve baskıya maruz kalmaktaydılar. Böyle bir süreçte ayetin adeta bir yemek duası için indiği veya konfor ve iyi besleme ve güzel kuşanmaya konu edildiği ima ve tasavvuru dil, bağlam ve ortam olarak formülize edilen tefsirin temel ilkelerine aykırılık teşkil etmektedir.
Bu birinci maddemiz. Şimdi her mescit dediğimizde Mekke'de inen bir surede camiler veya mescitler şeklinde yapılan bir çevirinin mantığı ve mantalitesi sorgulanmalı. Çünkü orada sadece Mescid-i Haram söz konusu. Ayrıca giyinme, yeme ve içme arasında hatta bunun israfla ilişkisi tekrar gözden geçirilmeli. Çünkü burada israftan maksat sınırı ve haddi aşma, bunun da ne anlama geldiğini az sonra beyan etmeye çalışacağız. Peki ayet bize ne anlatıyor? Ayet bize şunu anlatıyor. Müşrikler kendi heva ve zanlarına göre içi boş bir dindarlık sergilemekteydiler. Helal ve haramla ilgili konuları atalarına dayandırıp bunun ilahi bir emir ve yasak olduğunu iddia ediyorlardı. İbadetlerin ilahi bir esası olmadığı gibi bu konudaki her türlü adet ve geleneklerini Allah'a isnat ediyorlardı. Ayet, heva ve hevese dayanan dindarlık tarzını eleştirmektedir. Ayrıca bu ayette helal ve haram kılma yetkisinin Allah'a ait olduğu vurgulanarak şirk ve şirkin ürünleri tenkit edilip tevhid akidesi ön plana çıkartılmaktadır. Şimdi İmam-ı Müfessir'in Taberi'ye baktığımızda Taberi bize şunu anlatıyor. Aslında Mekkeli müşriklerin buradaki bir uygulaması eleştiriliyor. Tavaf yaparken farklı gerekçelerden dolayı giyinmemeleri, bir nevi çıplak bir şekilde Kabe'yi tavaf etmeleri, ayrıca tavaf esnasında o mevsimde bir takım yiyeceklerden ve içeceklerden imtina etmeleri ve bunu da Allah'a yakınlaşma olarak görmeleri üzerine bu ayet-i kerime inmiştir. Taberi'nin bize anlattığı bu arkadaşlar. Dolayısıyla burada aslında tevhid akidesi söz konusu ve şirk burada eleştiriliyor, tenkit ediliyor. İyettebi'une illa zanne ve ma tehvel enfus vurgusu bu ayette söz konusu. Öncesine sonrasına da baktığınızda bunu zaten açık ve seçik bir şekilde görebilirsiniz. Dolayısıyla yakulu Teala zikruhu lihaulâillezîne yete'arravne inde tavafihim bi beytil haram. Kabe'yi tavaf yaparken çıplak olanları aslında Cenab-ı Hak burada eleştiriyor. Ve yubdûne avratihim hunâlike min müşrikil arabi. Arap müşrikler içerisinde özellikle burada ibadet yaparken işte vücutlarını, bedenlerini açık bir şekilde izhar eden kişileri burada Yüce Allah eleştiriyor. Ama şurası önemli. وَالْمُحَرِّم۪ينَ مِنْهُمْ اَكْلَ مَا لَمْ يُحَرِّمْهُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنْ حَلَالِ رِزْقِهِ. Onlar ne yapıyorlardı? Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın helal kıldığı bir şeyi haram, haram kıldığı bir şeyi ne yapıyorlardı? Helal kılıyorlardı. Dolayısıyla bunu da Yüce Allah'a yakınlaşmak adına yapıyorlardı. Tabii ki bu ayet üzerinde çokça tefekkür etmemiz gerekiyor. İçi boş dindarlık, heva ve hevese dayanan dindarlık, Cenab-ı Hakk'ın herhangi bir belge, sultan, hüccet indirmediği bir dindarlığın neticesi, akıbeti budur işte. Kendi heva ve heveslerine göre çıplak tavaf etmeleri, o süreçte yiyeceklerden, içeceklerden imtina etmeleri aslında burada ne yapmaya çalışıyorlar? Allah'ın haram kılmadığını helal, haram kıldığını ise helal kılmaya çalışıyorlar. Yani haramı helal, helalı haram yapmaya çalışıyorlar. Yüce Allah da bunu eleştiriyor. Ondan dolayı da hudu zinetekum, buradaki zinet kelimesi süsünüzü takın manasına gelmiyor. Zine el-libas, el-thevb manasına geliyor. Yani elbise manası söz konusu. Dolayısıyla ey Ademoğulları ne yapacaksınız? Ey insanlar, ey Mekkeliler, özellikle sizler burada ibadet yapacağınızda tavaf ya da secdeye varacağınızda, ki buradaki maksat tavaftır özelde, elbisenizi giyeceksiniz. Ve kulu, yiyeceksiniz. Min tayyibati ma razaktukum, size verdiğim rızıktan yiyin. Ve halaltuhu lekum, size helal kıldığım, verdiğim rızıktan yiyin. Veşrabu, içiniz, min halalil eşribeti, temiz, hoş, helal içeceklerden içiniz. Ve la tuharrimu, haram kılmayın, İlla ma harramtu aleykum fi kitabi, kendi kitabımda haram kıldığım şeyler dışında kendinize göre falanca filanca şeyi haram kılmayın. Ev ala lisani Resul, ya da peygamberimin aracılığıyla size herhangi bir şey iletmediğim sürece siz kendinize göre helal ve haram yetkisine sahip değilsiniz. Ve burada ve la tusrifu ifadesi arkadaşlar, yeme ve içmede israftan bahsetmiyor. Ve la tusrifu, sınırınızı aşmayın. Sınırınızı aşmayın. Ki zaten Taberi şöyle izah yapıyor. İnnehu la yuhibbul musrifin yekulu innallaha la yuhibbul mutaaddine haddehu fi halalin ve haramin. Helal ve haram konusunda sınırını, haddini aşanları Allah sevmez. El-gâline, hadlerini aşanlar, fîmâ ahallallahu ev harrama. Allah'ın helal ya da haram kıldığı bir şey konusunda. Bu da ne şekilde olacak? Bi ihlalil harami, haramı helal yapmakla ve tahrimil helali, helali haram kılmakla. Yani haramı helal kılmak, helali haram kılmak suretinde. Demek ki burada Mevlamız, Rabbimiz kimi eleştiriyor? Mekkeli müşriklerin din telakkisini eleştiriyor, tenkit ediyor. وَلَكِنَّهُ fakat Allah yuhibbu ister, sever en yuhallele ma ahalle ve yuharrame ma harrame. Çok açık bir şekilde zaten burada İmam-ı Müfessir'in Taberi ayetin manasını vermiş. Yüce Allah haddini aşanları sevmez. Helal ve haram konusunda kendilerinde yetki görerek sınırını, çizgisini aşanları sevmez. Cenab-ı Hak helali helal olarak gören, haramı haram olarak gören insanları sever. Ve zâlikel adl ellezî emara bihi. İşte onun emrettiği adalet, işte az önce ne geçmişti? Kist kelimesi geçmişti. İşte adalet, ölçülü olmak budur. Ya da ise burada arkadaşlar ayet-i kerime yemekten, içmekten ve bununla alakalı israftan bahsetmiyor. Sahte dindarlığı, içi boş dindarlığı, heva ve hevese dayanan, kuruntulara ve zanna dayanan dindarlık anlayışını, ibadet ve kulluk biçimini eleştiriyor. Tıpkı onlar putlara taparken bunlar bizi Allah'a yakınlaştıran unsurlardır demeleri gibi. Tıpkı hâze halalun ve hâze haramun demeleri gibi. Birçok ayet-i kerimede Mevlamız onları eleştirirken işte ne diyorlardı? Dillerinin uydurduğu şeyler. Bu helal, bu haram, bu ilah, bu ilah değil tarzında kendi hevalarına göre, heveslerine göre bir din telakkisini inşa etmişlerdi. Mevlamız da bu din telakkisinin içinin boş olduğunu söylüyor ve zaten bunu ifade ederken de ayetin öncesine, sonrasına, bağlamına, ortamına, dile baktığımızda aşikar bir şekilde bu sonuca ulaşıyoruz. Dolayısıyla bakınız 28. ayete bir daha baktığınızda bu mananın daha açık bir şekilde zihnimizde tecelli ettiğini görmekteyiz. Onların temel iddiası neydi? Herhangi bir çirkinlik, kötülük yaptıkları zaman biz babalarımızı, atalarımızı bu şekilde bulduk. Allah bize bunu emretti. Falanca hayvanlar helal, falanca hayvanlar haram, falanca yiyecekler helal ya da haram şeklinde bir taksimat yapıyorlardı. Şirk için de aynı şey yaptıkları için işte biz atalarımızı bu şekilde bulduk. Biz şu anda şirk koşuyoruz ama bunlara kulluk yapıyoruz ama biz atalarımızdan bunu gördük ve bir nevi de üstü kapalı olarak bunu Cenab-ı Hakk'a ne yapıyorlardı? İzafe ve nispet ediyorlardı. İşte bundan dolayı Yüce Allah bu konuda onları eleştirmiştir. Bizim kanaatimize göre ayetin bu bağlamda ele alınması gerekiyor. Yani Mekke sürecinde sadece Mescid-i Haram'ın bulunduğu bir yerde işte camiler şeklinde, mescitler şeklinde mananın verilmesi eksik kalmakta. Aynı şekilde normal eğer dil, bağlam, ortamı Bu üç maddeyi ihmal edersek o zaman burada ayetin bağlamı konusunda da ciddi bir sorun yaşamış oluruz. Şöyle ki onu da size göstermeye çalışayım. Şimdi o zaman elbisenizi giyin, sonra yiyin için, sonra israf etmeyin. Bu konudaki manayı da irtibatı da gözden kaçırmış olacağız. Halbuki ey Ademoğulları dediği şey Mekkeli müşrikler. Elbisenizi giyin, süsünüzü giyin falan değil, elbisenizi giyin. İşte inde kulli mescidin, inde kulli sucudin ve tavafin şeklinde anlaşılabilir. Ve kulu veşrabu, yiyin için. Bakınız bu konuda ve la tusrifu, haddinizi, sınırınızı aşmayın. Helali haram yaparak, haramı helal yaparak haddinizi, çizginizi aşmayın. Çünkü Allah Azze ve Celle bu konuda müsrif insanları sevmez. Yani rububiyete ve uluhiyete ait olan sıfatları insanlar kendine ne yapamaz? Onları isnat edemez. Dolayısıyla tahlil ve tahrim, yani bir şeyi helal kılma ve haram kılma yetkisi, otoritesi sadece Yüce Allah'a aittir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in birçok yerine baktığım zaman da israf kelimesinin bu anlama geldiğini çok rahat bir şekilde görmekteyiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.